Ruksan Parfüm'den geldi arkadaşlar bizim zımbırtılar. Şöyle çok kısa göstereceğim bunları. Tom Ford'un Tuscan Leather, Oud Wood. Bu da Fucking Fabulous. YouTube inşallah isim yüzünden bir ibnelik çıkarmaz başımıza. Bunların hepsini konuşacağız arkadaşlar. Teker teker yapacağım videolarını. Önümüzdeki 1-2 gün içinde Malikan'dan denediğim parfümler vardı. Onların videosu gelecek. Ondan sonra bunları atarım. Bunların arasına muhtemelen bir başka bir video gelecek. Çünkü bugün yeni açmış bir muadilici bana mail attı. Dedi ürünlerimizi dener misiniz? 12 tane parfüm göndereyim sana. Yazdım dedim senden önce hani zamanında biri dedim göndermişti. Çok dedim övüyordu malını. Kokular dedim benzemiyordu. Adama dedim bunu söyleyince bana dedim bir de atar gider falan yapmıştı dedim zamanında. Öyle bir şeyse dedim bak baştan söyleyeyim gömerim dedim. Sorun değil dedi. Yani beğenmezsen bile dedi anlat. Adam güveniyor yani ürünlerine. Gelsinler bakalım arkadaşlar. Onları da konuşacağız. Yani önümüzdeki hafta, ondan sonraki hafta <coughs> pardon, yavaş yavaş yükleyeceğim onları. Öyle kısaca söyleyeyim dedim. Görüşürüz.